İyi akşamlar değerli izleyenler. ÜlkeGündemi programına hoş geldiniz. AK Parti Ağrı Milletvekili Sayın Ekrem Çelebi ile Türkiye gündemini değerlendireceğiz. Sayın Vekilim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Vekilim, AK Partili bir isimle konuşmak, hakikaten bu konuyu konuşmak çok önemli olacaktır. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün flash bir açıklamada bulundu ve şu anda bütün Türkiye kamuoyu, sadece Türkiye değil dünya kamuoyunun merak ettiği bir açıklamada bulundu. Dedi ki Sayın Erdoğan, Cuma günü inşallah milletimize bir müjdeyi vermekle karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum dedi. Bu açıklamanın hemen ardından ise Bakan Berat Albayrak kameralar karşısına geçti ve gazetecilerin bu müjdenin ne olabileceğini sordu Sayın Albayrak'a ve o da dedi ki Türkiye için bir eksen değişikliği olabilir dedi. Yani böyle bir ciddi bir mesaj verdi. Ne dersiniz? Ne var bu işin arkasında? Gerçekte ne olacak? Yani Cuma günü biz nasıl bir sürprizle karşılaşacağız?
İnşallah biz de sizin gibi bekliyoruz işin açıkçası. Ama buna girmeden önce de şöyle biraz hafızamızı geriye doğru gidersek, götürürsek. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle MİT binasını açtığı zaman şöyle bir cümle kurdu. Yani Büyük Türkiye'yi yeniden kuruyoruz. Şimdi aslında bu cümle orada hakikaten çok önemli bir cümleydi. Şimdi MİT binasına bakın, donanmamıza bakın, Suriye'ye bakın, işte Akdeniz'e bakın, Karadeniz'e bakın. Yeni bugün biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanımız bir enerji tesisinin açılmasını bugün yaptı. Dolayısıyla Türkiye gerçekten yeniden kuruluyor. Büyük Türkiye yeniden kuruluyor. Şimdi burada da biz özellikle şimdiye kadar Karadeniz'de herhangi bir hani hükümranlığımız vardı ama bir sondaj çalışmamız, ne doğalgaz ne petrolde herhangi bir şey yapamıyorduk. Ancak biz oralarda hamsi yakalayabiliyorduk. Akdeniz'e gittiğimizde sadece ve sadece Yunanistan'a nispet olsun diye biz yıllar boyunca sadece o bölgeye kendi donanmamızı gönderdik. Ama özellikle 2018 seçimlerinden sonra bakın, hatta bunu biraz daha geriye götürebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız işte Cumhurbaşkanı olduktan sonra, halk tarafında seçildikten sonra sistem tamamıyla değişti. Türkiye ekonomik anlamda dışa bağımlılığını azalttı. Askeri anlamda dışa bağımlılığını azalttı. Özellikle enerji konularında, arama konularında, sondaj konularında inanılmaz derecede bir efor sarf etti ve Akdeniz'de, Karadeniz'de, uluslararası sularda nerede olursa olsun kendi hükümranlığını dile getirdi. Dolayısıyla şunu da arz edeyim. İnşallah hani Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanımızın da böyle gülerek o cümlelerin altını da özellikle söylediği için inşallah Cuma günü tahmin ediyorum dedi. Karadeniz'de, Yani bu özellikle Doğu Karadeniz'de de olabilir, Batı Karadeniz'de de olabilir veya Akdeniz'de de olabilir. Sondaj çalışmalarından sonra ya doğalgaz veya petrol bulmuş oluruz. Türkiye'nin de gerçekten ondan sonraki süreçte Türkiye'nin hem ekonomisinin şekli değişir, hem de bundan sonraki bizim özellikle savunma sanayimizde ve gayri safi milli hasılamızda müthiş ilerlemeler olur. Biz de burada Cuma gününe kadar Sayın Cumhurbaşkanımıza dua edeceğiz. Ama burada bir şey daha ön plana çıkıyor.
Evet.
Onu da sizin vasıtanızla vatandaşlarımıza bunu arz etmek istiyorum. Bakın, dünyada lider olmak ayrıdır ama kendi ülkenin de geleceğinin beklentisi yönetimini de oluşturmak farklıdır. Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle bugünden ve Cuma gününe kadar müthiş bir şey ortaya attı. Bakın burada gelecek beklentisi yönetimi. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu inanılmaz derecede güzel kullanıyor. Ve işte bu da liderlerin kullanabileceği bir yöntemdir. Dolayısıyla Cuma gününe kadar biz de böyle sizin gibi ve bütün vatandaşlarımız gibi hayırlı bir gün.
Neden Cuma? Neden Cuma efendim? Niye Perşembe değil Cuma? Hayırlı bir gün olduğu için.
Hayırlı bir gün. Yani biz Ayasofya'yı açtık Cuma günü. Bu beklentiyi yapacağız Cuma günü. İnşallah işte Eylül'de de yine bizim ilimizin bir ilçesinde bir cami açacağız. 11 Eylül Cuma günü. Dolayısıyla Cuma günü hep bizde hayırdır.
Evet. Peki inşallah ülkemiz için, geleceğimiz için hayırlara vesile olur diyelim. Yani Sayın Berat Albayrak'ın sözü de çok dikkat çekici. Türkiye için bir eksen değişikliği olabileceğini ifade etti. Yani Cuma gününden itibaren nasıl olacak efendim?
Sistem değişik. Evet, sistem değişik.
Yani eksen değişikliğin, yani tamam doğal gaz bulduk, bir yerde rafineri bir şeyler bulduk.
Şöyle,
Ne olacak? Nasıl bir eksen değişikliği?
burada bir şey daha arz edeyim. Bakın şöyle, bizim şu andaki coğrafyamız Osmanlı'dan bugüne kadar, yani Osmanlı yıkıldıktan sonra bugüne kadar hiç bu kadar alıcı bir konuma gelmemişti. Şimdi siz Osmanlı'ya baktığınız zaman gerçekten bütün dünyanın demir yumruğuydu. Yani yükselme ve duraklama dönemlerinde, ama gerileme dönemlerinde bu sistem çöktü. Şimdi genç cumhuriyetimiz özellikle Atatürk'le birlikte kurulduğu yıllardan beri biz hani hiçbir şey üretemiyorduk. Bir toplu iğneyi, bir çiviyi bile üretemiyorduk. Bizim o dönemlerde hiçbir alıcı durumumuz yoktu. Ta ki NATO kurulunca Rusya'ya karşı işte Soğuk Savaş dönemlerinde özellikle Batı ülkeleri bizi ön libero olarak gördüler. Yani herhangi Rusya Batı'ya eğer askeri anlamda saldırırsa ilk önce bizim ülkemizi hedef konumuna koydular.
Fakat şu anda özellikle AK Parti hükümetlerinde Sayın Cumhurbaşkanı, yani AK Parti'nin kuruluşundan 2002'den bugüne kadar ki yani yaklaşık olarak geçen 19 yıllık sürece baktığınız zaman devlet ayaklarının üzerine oturdu. Sistem ayaklarının üzerine oturdu. Devletteki ekonomik yapı, devlet yapısı, bunun içerisinde siz her şeyi koyabilirsiniz. Biraz önce de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle MİT binasının açılışında Büyük Türkiye'yi yeniden kuruyoruz. İşte Berat Bey'in de söylediği sistem şuydu. Şimdiye kadar biz hep piyasa veya işte devletlerin öngörüsü niteliğinde biz ekonomiye müdahale ediyorduk. Ama Berat Bey geldikten sonra anlık, saatlik, yarım saatlik ve gerekirse onar dakika arasıyla Batı ülkelerinde veyahut da diğer pozisyonlarda herhangi bir ekonomik anlamda bize bir saldırı geldiği zaman hemen buna cevap veriliyordu. Dolayısıyla Sayın Berat Bey'in de söylediği şey şu: bundan sonra sistem değişecek. Bundan sonraki süreç içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti elinde ne geliyorsa bu işi yapacak Allah'ın izniyle.
Evet, şimdi Ağrı Belediye Başkanı Sayın Savcı Sayan açıklama yapmış. Ben Cumhurbaşkanımızın vereceği müjdeyi biliyorum demiş. Ağrı Milletvekilimiz Sayın EkremÇelebi de yayınımızda. Savcı Bey de mi dinliyordu acaba?
Onu bilemiyorum yani.
Yani bir dinlemede miydi?
Savcı Bey'e sormak lazım.
Evet. Peki. Ülkemiz için tekrar hayırlara vesile olur inşallah.
Evet, evet, çok hayırlı uğurlu olsun.
Ben de hakikaten çok merakla bekliyorum Cuma gününü. Peki biraz ittifak tartışmalarını konuşalım. Özellikle Cumhur İttifakı'nın adayı evet belli. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ama muhalefetin adayı neredeyse son dakikaya kadar bir türlü belli olmuyor. Yani bu geçmiş dönemlerden hep bunu gördük. Yine evet tartışılıyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Gazetesi'ne bir röportaj verdi. Röportajda Sayın Abdullah Gül'ün ismini zikretti. Onunla ilgili tartışmalar alevlendi. Ne olacak? Muhalefetin adayı, Cumhurbaşkanı adayı kim olacak? Yani bir taraftan da Biden'ın açıklaması var. Biden anlaşılan itiraf etti bir bakıma. Türkiye'deki muhalefet üzerinden siyaseti yönlendirdiğine dair de bir mesaj olarak algılandı. Bütün bunları Ekrem Bey nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şöyle şimdi Joe Biden'ın yapmış olduğu açıklama o eski Türkiye'dendi. Şimdi eski Türkiye'yi hatırlarsanız ben Adalet Bakanlığı kökenliyim. Başbakanlık binası bizim hemen yanımızdaydı. Dolayısıyla rahmetli Bülent Ecevit Başbakandı o zaman. İşte Ankara'da bir esnaf geldi. Biliyorsunuz o zaman yazar kasalar yeni çıkmıştı. Başbakanlığın önüne geldi, bir yazar kasa attı. Günlerce gündem oldu.
Şimdi eski Türkiye gidiyordu Amerika Birleşik Devletleri'nde oranın başkanı otur demeyinceye kadar kimsenin oturduğu yoktu. Hatta hatırlarsanız o zaman gelip şöyle yanağını seviyorlardı. Ya işte Amerika Birleşik Devletleri Başkanı beni sevdi. Günlerce bu basında yer alıyor. Şimdi olay şöyle. Şimdi 15 Temmuz'la birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki vatandaşlar ne eski vatandaştır, ne seçmenleri eski seçmendir, ne de bundan sonra Amerika eski bir Amerika'dır. Dolayısıyla şudur, o eskiden gelip de vatandaşı veya sadece 4 tane medyayı gazlayıp hangisini istiyorlarsa o lideri getirme devri artık dönemi bitti. Bakın şimdi Sayın Kılıçdaroğlu geçen canlıyayında Sayın Abdullah Gül'e ılımlı, sevecen mesajlar gönderiyor. Yani bu şunu gösteriyor. Demek ki CHP halen bir arayışta. Muharrem İnce'yi sürdüler, olmadı. Kime destek vereceklerini şu anda bilmiyorlar. Daha önce Ekmeleddin Bey'e bir destek verdiler, onu da geri çektiler anladığım kadarıyla. Şu anda hepsi ortada. Bir ikinci şey de şu var. Bakın muhalefet şu anda Türkiye gündemine adapte olamıyor. Yani ekonomiyle ilgili bir veri açıklamaları yok. Bizim özellikle şu anda Akdeniz'de ve Karadeniz'de yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili bir veri açıklamaları yok. Bizim şu anda Orta Doğu'da gerçekten askerlerimizle yapmış olduğumuz başarılara ilişkin bunların bir açıklamaları yok. Yani muhalefet gündemsiz, kendi içine sıkışmış, sadece günübirlik cümlelerle işte Abdullah Gül'e sığınarak veya bunu ortaya getirerek suni bir gündem oluşturuyorlar. Bunun haricinde ekonomiyle ilgili bakın hiçbir şey yok. Yani aslında muhalefet olduğu zaman şu anda eğer gerçekten bu iktidarda rahatsız iseler şeye çıkıp, sahaya çıkıp her gün bir şeyin konuşmaları lazımdı. Ekonomistler veya bunun gibi işte sözcüleri konuşmalar lazımdı. Ama şu anda gidiyor geliyor altı üstü bir ya Cumhurbaşkanlığı seçimi nasıl olabilir?
Ay şimdi
Amerika bize nasıl destek verebilir?
ekonomiyle ilgili muhalefet kanadından, CHP'den mesajlar gelmiyor değil. İşsizlik çok arttı deniyor. Türkiye iflas etti, çöktü, bitti, yandık, bitti, kül olduk deniyor. Yani bu tür mesajlar çok sıkça geliyor.
Ya bunu da Sayın Böke söylüyor. <laughs> Başka bir şey gördüğümüz yok çünkü biz Sayın Böke ile birlikte plan bütçedeyiz. İnanın gelin bir gün ben sizi plan bütçeye davet edeyim. Ekonomiyle ilgili ki yakında bütçe görüşmeleri başlayacak. Bir görün açıklamalarını. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bir ülke, burası bizim ülkemiz. Elbette ki muhalefetin görevi nedir? Varsa iktidarın yanlışları onları söylemektir. Ama bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Muhalefet öyle bir şey ki belki bir çocuğun dahi söyleyemeyeceği bazen iftiralar atıyorlar. Yani algı yapmaya başlıyorlar. Onlar bir, işte HDP'liler iki. Artık muhalefetin bundan kurtulması lazım. Eğer ellerinde dünya standartlarında doğru düzgün bir veri varsa bunu getirip bizimle paylaşmalar lazım veya basınla paylaşmalar lazım. Ama ellerinde hiçbir şey yok. Kimsenin çıkıp konuşacağı da yok. Demin de söylediğim gibi işte ancak çıkarlar burada Abdullah Gül'e sıcak bir mesaj atarlar. Onun üzerinde bir yorum yaparlar. Onun haricinde başka bir gündem yaratma imkanları yok onların.
Evet, tabii Sayın Kılıçdaroğlu'nun en flash konuşması bence o röportajında şu: Abdullah Gül'den korkuyorlar diyor. Kim korkuyor? CHP'liler mi korkuyor, AK Partililer mi?
Yani bizim korktuğumuz yok. Bizim liderimiz var, reisimiz var. Maşallah biz dağ gibi onun arkasındayız. O da Allah'a şükür gibi Ağrı Dağı gibi bizim başımızda bekliyor. Biz de onun sağlığına ve uzun ömürlü olması için dua bekliyoruz. Bizim kimseye ne bir korkumuz var ne de bir beklentimiz var. Bizim başımızda reisimiz var. Hamdolsun Cenab-ı Allah'a bir şükür ediyoruz. Sağlığını, sıhhatini kendisine dikkat etsin. Başka da bir arzuladığımız herhangi bir durum yok. Ses gelmiyor ama.
Sayın Vekilim, diyorum ki Sayın Abdullah Gül muhalefetin adayı olursa bu Sayın Erdoğan'ın etkiler mi seçmen bazında?
Hayır. Ya şöyle abi, hani nereden etkileyecek?
Ya da iki dava arkadaşının hem yani aday olması, Cumhurbaşkanı adayı olması kamuoyunda nasıl o karşılanır acaba?
Şimdi
Özellikle AK Parti tabanı çok tepki duyar ama.
ya Tayyip Bey, şunu arz edeyim. Tayyip Bey'e Cenab-ı Allah çok farklı bir özellik vermiş. Gerçekten hem lider açısından hem hakimiyet açısından ve bir de sandık başkanlığından bugün Cumhurbaşkanlığına gelmiş. Şimdi siz geçmiş dönemlere baktığınızda bunu birçok siyasette görme imkanınız yok. Anadolu insanı, Anadolu çocuğu sıfırdan çıkmış ve kendi tırnaklarıyla gelmiş. Yani il başkanlığından, parti işte belediye başkanlığına orada biliyorsunuz ilk önce AK Parti genel başkanı oldu ama başbakan olamadı. Daha sonra başbakan oldu. Ama her dönemde de hep şunu ön plana koymuştur. Cumhurbaşkanlığı geldiği zaman Abdullah Gül'e kardeşim Abdullah Gül demiştir. Ona onun yolunu açmıştır. Başbakanlıktayken kendisi genel başkandı. Başbakan olmadan önce yine Abdullah Bey'e bu yolu açmıştır. Dolayısıyla şudur. Bunların geçmişten belki siyaseten belli bir ayrılığa kadar hep çok farklı kardeş olarak yürüdükleri yollardı. Dolayısıyla şunu söyleyeyim. Eğer bu anlamda Sayın Abdullah Gül, Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı böyle bir pozisyona gelirse millet çok daha farklı bir irade sergileyeceğine ben çok kesin karar görüyorum yani bunu. Çünkü biz alana indiğimizde de bu anlamda hiçbir veri yok yani. Ama herkes Tayyip Bey'i seviyor, istisnasız seviyorlar yani, onu söyleyeyim. Mesela biz birçok yerde işte HDP'lilerle oturup konuştuğumuzda herkes bunu söylüyor. Tayyip Erdoğan olmasaydı bugün ülkenin ekonomik ve sosyoekonomik durumu bugün buraya gelmezdi. Herkes de bunu takdir ediyor, tasdik ediyor, onu söyleyeyim.
Evet. Şimdi siz biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Sayın Abdullah Gül'le ilgili sözlerine atıfta bulundunuz ama şöyle bir baktığımız zaman işte Abdullah Gül, Sayın Abdullah Gül yok. İşte Abdüllatif Şener vardı, o yok. Davutoğlu vardı, birçok isimler vardı ama bunların çoğunluğu koptu. Yani bu kopuş neden?
Diğer partilerde de böyle. Yani bakın ben size şunu söyleyeyim. CHP'ye bakın. Yani siz şu anda CHP içerisinde bir geçmişte genel başkanlık yapan bir kişi var mı? Yok yani. Siyasetin özü budur. Ama Tayyip Bey hep kendi kadrosuna sahip çıkan bir liderdir. Onu özellikle söyleyeyim. Yani bu belki en az AK Parti'de olmuştu ama bir de AK Parti'yi şöyle düşünün. 19 yıldır kesintisiz fiili olarak iktidardır. Ve müthiş bir insan yetiştirmiştir. Yani şimdi siz bakın bunların bütünü işte AK Parti kurulduğunda 2002'den günümüze kadar. Yani hani şöyle böyle 2000'in üzerinde milletvekili belki meclise koymuştur ve ondan sonra meclis dışında kalmıştır. Bakanlara baktığınız zaman belki şu anda işte 200-300'ü bulabilir. Yani ben net rakamını şu anda bilmiyorum ama böyle bir sorunun geldiğini bilseydim bunlara biraz çalışıp da gelirdim işin açıkçası. Ama AK Parti kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi hayatına bu kadar olumlu katkı yapan ben hiçbir iktidarı görmüyorum. Yani kurulduğu günden bugüne kadar gerek bürokraside, gerek milletvekilinde, gerek bakanlarda ve şu anda da bakan yardımcılıklarında Türkiye'ye inanılmaz derecede bir katkı sağlamıştır. Ki bu da siyaset için ve bir de insan yetiştiriciliği anlamında müthiş bir okul. Yani bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın sayesinde işin açıkçası bugüne kadar gelebildi.
Evet. Şimdi bu ittifaklarla ilgili yeni kurulan partiler üzerinden şöyle bir yorum yapılıyor. Evet, Cumhur İttifakı bir tarafta, Millet İttifakı bir tarafta, bir de üçüncü ittifak olarak da yeni parti kurulan partiler oluşturacak diyorlar. İşte Sayın Davutoğlu'nun kurduğu Gelecek Partisi, Ali Babacan'ın kurduğu Deva Partisi, Saadet Partisi, İyi Parti gibi. Böyle bir üçüncü bir ittifakın kurulacağını siz de görüyor musunuz? Siyasete nasıl etki eder eğer ki kurulursa?
Mehmet abi bizim literatürümüzde şöyle bir şey var. Diyor ki tüfek çıktı, mertlik bozuldu.
Bunu Anadolu deyimi hatırlarsınız değil mi?
Evet.
Şimdi evet, siz kendinize güveniyorsanız Tayyip Erdoğan burada. <laughs> Buyurun tek tek rakip çıkın. Şimdi CHP, HDP, İYİ Parti, Saadet Partisi, işte yeni kurulan iki parti. Şimdi siz baktığınızda 6 tane 7 tane parti olur, diyorlar ki ya biz hepimiz bir araya gelelim. İşte bir de bazı Avrupa ülkelerini alıyorlar. Biz hep birlikte Tayyip Erdoğan'a karşı işte Tayyip Bey'i indirelim. Ya sizin burada
Tam bu Biden'ın sözü de önem kazanıyor. Biden'ın sözü, Erdoğan indireceğiz sözü önem kazanıyor.
şöyle Joe Biden adam zaten 90 yaşında abi. Joe Biden Trump'ın dediği gibi adam bir kere nedir şeyden çıkamıyor. Kendi evinden çıkamıyor. Yani adam titreyerek bir kere mikrofonun başına geliyor. Şimdi Amerika'ya hayrı olmayan bir adamın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ne hayrı olacak ya? Erkekseniz herkes tek tek çıkar, Tayyip Erdoğan'a karşı gelir. Gerçekten dimdik ayakta kalır. Mücadelesini verir. Ama siz 10 kişi birleşeceksiniz. İşte bir kişiye saldıracaksınız. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey doğru da değil, onu söyleyeyim. Onun için bunlar 50 kişi de bir araya gelse, 20 kişi de bir araya gelse Cenab-ı Allah bir sıkıntı vermediği sürece Tayyip Erdoğan 2023'te yine Cumhurbaşkanı, yine başkan olarak gelecek. Rabbimin izniyle bu ülkede yoluna devam edecek.
2023'e daha çok varken bu tartışmaların ta baştan beri, yani yerel seçimlerin ardından özellikle muhalefetin başlatması ne derece doğru? Yani siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demin de arz ettim. Bunlar şöyle, yani başka bir gündemleri yok bunların. Mesela şu anda ekonomiyle ilgili demin de söyledim. Bakın çıkıp açıklama yapabilirler. Karadeniz'le ilgili çıkıp açıklama yapabilirler. Orta Doğu ile ilgili çıkıp açıklama yapabilirler. İşte Suriye var, Mısır var, Irak var, İran var. Şu anda Filistin davası var. Bakın kaç gündür Filistin'le ilgili Birleşik Arap Emirlikleri ve diğerleri hepsi gidip İsrail'le barıştı. Hiç ortada bir tane şey var mı? Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Türkiye'de şu anda sünni bir gündem var. Yani Türkiye yıllardan beri ya seçime gide gide artık bunlar da yenile yenile artık yani bunu doymadılar mı merak ediyorum. Ya. Bırakın kardeşim, yani siz siyaset yapacaksanız kendi donanımınızın üzerine yapın. Çıkın ortaya. Eğer yanlışlar varsa bu hükümetin yanlışlarını söyleyiverin. Vatandaşları bilgilendirin. Ama böyle bir şey yok. İşte 3 aşağı 5 yukarı başkanlık sistemi, erken genel seçim vesaire bunlar var. Başka hiçbir şey yok ortada. Yani bir gün bir tanesi çıksın ekonomiyle ilgili işte. Sayın Berat Albayrak'ın söylediği gibi Türkiye'de yeni bir sistem değişikliği yapılacak diye ekonomik anlamda çıkıp bunun bir farklı açıklamasını yapsınlar.
Yani kimsenin bu anlamda bir şey söylediği yok. Onun için herkes böyle sünni bir gündem yaratmaya çalışıyor. Bununla birlikte günü geçirmeye çalışıyorlar. Yani bunların erken seçim, genel seçim falan istedikleri şu bu yok yani, onu söyleyeyim. Bunlar şu anda hepsi biliyorlar ki erken bir genel seçim olsa CHP'nin oyları ya düşecek ya aynı derecede stabil kalacak. İYİ Parti zaten dibe vuruyor. Bir şey yok. HDP zaten belli. Dolayısıyla yine seçimi göğüsleyip, ipi göğüsleyip milletten kartını alıp da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve başkanlık sisteminde de yine Sayın Cumhurbaşkanımız o koltuğa oturacak. Hamdolsun ülkemiz yine aynı şekilde kendi yoluna devam edecek, onu söyleyeyim.
Bugünkü açıklanan koronavirüsle ilgili açıklanan tabloyu ekrana yansıtıyorum ve sizin değerlendirmelerinizi rica edeceğim. Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısının ardından kameralar karşısına geçti ve açıklamalarda bulundu. Bugünkü sayıları tablo eşliğinde açıkladı. 1303 kişi. Bugünkü hasta sayısı, bugünkü vefat sayısı 23, bugünkü iyileşen sayısı 1002 olarak açıklandı. Ve vaka sayımız 1300'ün üzerine çıktı. Düne kıyasla pozitif tanı sayımız 40 fazla. Artışın kontrol altına alınması hep birlikte bize bağlı. Maske, mesafe ve temizlik konusunda ödünsüz olun, bu tabloyu ihmallerin ve tedbirlerin belirlediğini unutmayın açıklamasında bulundu Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Koronavirüsle mücadelede ne durumdayız ve bu rakamları siz nasıl okuyorsunuz?
Şöyle, şimdi bana göre maske ve sosyal mesafeye azami derecede bizim uymamız lazım. Biz alanda gezdiğimizde de bunu vatandaşlarımıza özellikle arz ediyoruz. Ama Sayın Bakanımızın ben konuşmalarını dinledim. Gerçekten burada da huzurlarınızda Sayın Bakanıma çok çok teşekkür ediyorum. Bir gün toplantıları vardı Etik Kurulu'nun, onu özellikle söyleyeyim. Dolayısıyla şunu arz edeyim. Bakın, Sayın Bakanımızın da söylediği gibi Avrupa'da hiçbir vatandaş hastaneye gidip de ya ben acaba virüs kaptım mı diye böyle bir tahlil yapılmıyor. Ama ülkemizde her isteyen gidip de bunu yapabiliyor. İki, Sayın Bakanımızın bugün açıkladığı gibi %64 veya %62'lik oranda, doluluk oranında söyleyeyim. Kendilerinin örneklemesini söylüyorum. Bakın bunun %40 veya 42'si 65 yaş ve üstündeki insanların gelip yatmalarındandır. Şimdi Avrupa Özellikle hastane son haddine gelip de nefes almadan hastaneye kabul etmiyor. Ama biz eğer vakayı, virüsü kaptıysa daha önceki ilk başladığımız 12. ayın sonunda ve 12. ayın başlarında dahil olmak üzere hemen 14 gün karantina ile birlikte biz hastaneye yatırıyorduk. Fakat şöyle, biz özellikle bunu alanda da söylüyoruz. Eğer bir kardeşimiz virüsü kaptıysa, gittiyse, bunun pozitif testi çıktıysa elden gelinceye kadar bunun ailesinin onu bakması ve daha sonraki dönemlerde de devlet tarafında görevlendirilen doktorların bunun takibatının günlük olarak yapılmasını biz çok daha öneriyoruz. Biz mesela Ağrı lokasyonunu söyleyeyim. Bizim hastanemizin yanı sıra biz bir de KYK yurdunda şu anda bir yer açtık. Bugün de tekrar valimizle konuştuk. Dolayısıyla şunu söyleyeyim. Elden gelinceye kadar çok ağır koşullarda olmasa vatandaşlarımızın kendi evlerinde bu 14 günlük karantinayı evinde götürmelerini ben çok daha uygun buluyorum. Zaten rahatsızlıklarında veya vantilatör şeklinde bir şey takılacaksa bunlar zaten yoğun bakıma geliyorlar. Hastane bunları hemen alıyor. Dolayısıyla gerekeni yapıyorlar. Benim burada sizin aracılığınızla bütün vatandaşlarımıza ricam ve istirhamım şu. Herkesin özellikle maske takması, sosyal mesafe kurallarına uyması ve elden gelinceye kadar bir yerlerde eğer iletişime veya dokunma usulüyle bir şeyler olduktan sonra mutlak surette ellerini 20 saniye aralıkta 20 saniye kadar sabunlu suyla yıkaması ve ondan sonra da eve gittiği zaman kendisini yani bir duş veya buna ayarında bir steril bir anlamda kendisini işte tekrar yeniden sabunla yıkaması, bu çok önemlidir. Çünkü şey şu, devlet her tarafta her gün her saniye sizi koruma imkanı olmaz ama sizin kendi kendinizi koruma durumunuz çok daha güzel olur. Ben burada da Sayın Bakanımız bugün gerçekten çok da güzel açıklamalar yaptı. Vatandaşlarımızın da özellikle Sayın Bakanımızın bu açıklamalarına istinaden duyarlılık göstermeleri ve bu konudaki hassasiyetlerine uymalarını ben hasreten istirham ediyorum burada.
Evet. Peki şöyle bir özetlemek gerekirse son cümleleriniz ne olur Sayın Vekilim? Ağrı'da bu hafta bir yenilik, bir gelişme yok muydu?
Ağrı'da biliyorsunuz bu hafta bizim Ağrı Dağı'na
Gerçi Savcı Bey, Savcı Sayan bombayı patlatmış ama sürprizi ben biliyorum demiş. Onun haricindeki gelişmeleri merak ediyorum.
<laughs> yani bilmiyorum tabii bunu şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın haricinde kaç kişi biliyor onu bilmiyorum işin açıkçası. Eğer bilen birileri varsa siz yayının başında söylediniz belki Amerikan bir ajansı var. Onlar biz biliyoruz diye Karadeniz'de doğalgaz bulunmuş. İnşallah hani budur veya bundan çok daha önemli bir şeydir.
Hı hı.
Hani onu özellikle söyleyeyim. Ama Bizim bu hafta içerisinde biliyorsunuz Eylül'ün ilk haftasında artık inşallah Ağrı Dağı'na tırmanışlar başlayacak. Fakat bu hafta içerisinde de işte kaçak çıkan dağcılarımız var. Onlar kaçak çıktıkça Ağrı Dağı'nın en üst zirvesinde hakikaten çöplerini de orada bırakmışlar. İşte bugün de biz onları konuştuk. Kaymakam Bey'le de konuştuk. En kısa süreçte o çöplerin bütününü oradan alıp aşağı getireceğiz. Dolayısıyla doğamızı ve Ağrı Dağımızı, Ağrı Dağımızın başını tekrar böyle temiz bir hale getireceğiz. Ama sizin aracılığınızda da şu özellikle dağcılara da bir mesajım var. Lütfen istirham ediyorum. Yani Ağrı Dağı'na çıktığınız gibi nasıl bulduysanız, temiz bulduysanız götürdüğünüz çöplerinizi de aşağı kadar getirmelerini ben buradan istirham ediyorum. Ama müjdeyi de Cuma gününe kadar, o güne kadar nasıl bekleriz bilmiyorum ama bütün dualarımız Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. Bu haftalık da bugünlük de bu kadar olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah haftaya yine Türkiye ve dünya gündemini sizinle birlikte değerlendirmiş olacağız. AK Parti Ağrı Milletvekili Sayın EkremÇelebi ile gerçekleştirdiğimiz bu yayınımızın da sonuna geldik. Bir başka yayında buluşmak üzere. İyi akşamlar.
İnşallah. 26 Ağustos'ta Malazgirt'te bekliyoruz.
İnşallah görüşmek üzere. İyi akşamlar diyorum.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.